Merhaba arkadaşlar, biz bugün Ben Kimim videosu çekiyoruz. Hadi başlayalım. Ben hangi karakterim? Evet, doğru bildiniz. Ben Maşa'yım. Peki ben hangi karakterim? Ben de Elsa'yım. Evet, doğru bildiniz beni de. Ben hangi karakterim? Troll değil, troll. <laughs> En azından bildiniz beni de. Ben hangi karakterim? Evet. Beni de doğru bildiniz. Hem de pembe gözlerim var. Ben hangi karakterim? Emziğim eksik. Gördünüz mü? Emziğim yok. Beni bilemediniz. Ben hangi karakterim? Evet, ben Bella karakterim. <laughs> Asıl ben neyim? Evet, ben de arabayım. Hem de konuşan araba. Şuraya park edeyim kendime. Ve videomuz bitti. Dıdıdın dıdıdın. Lütfen biri beni açsın. Telefon çalıyor. Yine açmadılar.